Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Egg Wars videosu çekiyoruz. O zaman başlayalım. Bu videoya tam beş beğeni istiyorum. beş beğeni gelirse daha fazla Egg Wars videosu gelecek. Hemen başlıyoruz. Şimdi bekleyeceğiz. Başlayacak oyun. Böyle takılalım. Bu bizim yumurtamız zaten. Daha önce çekmiştim ben Egg Wars. Başladı oyun. dört Şeyimiz var, hemen gel abi, dur. Dön. Bir zırh al hemen. Oyun sesini kısalım. Tamam. Hemen giy zırhlarımızı giyelim. Tamam. Zırhlarımızı giydik. Şimdi devam ediyoruz. Konuş, dur konuşun. Kapatmak istiyorum. Neyse. Dur. Ne alacaksın? Alacaksın. Aa, altını kap. Kaptı ya. Dur biz şu demirleri yön. Ben yumurtamı korumaya çalışacağım. Yumurtamı şimdi böyle yünlerden şey yapacağım. Yumurtayı tamam. yirmi tane yaptık. Tamam. Şimdi yumurtayı böyle kapatalım arkadaşlar. Heh, tamam. Şöyle şöyle böyle, tamam. Yumurtamızı kapattık. Ha, neden kırıyor bu? Herhalde obsidiyen yapacak ya da altın. Dur şu. Onu bayağı istiyorum. Altın. Dur altın alıp obsidiyenle kaplayacağım o zaman. Dört tane olmuş, çok az. Ne yapıyor şimdi? Kapla oraya. Kaplayacağım ben ya. Kaplayacağım. Tamam. Ya neden kırıyor bu? Kırsın bize ne ya aman. Bana benim dert altı. Ben de neden şey sen. Ben şimdi demir zırh giyineceğim arkadaşlar. Bir tane bundan. Bir tane de şundan alalım. Hmm, nerede nerede? Bu. Ha, tamam. Bir tane daha, bir tane daha içinde şey alalım şuradan. Heh. Dört oldu. Bizimki havadan yol yapıyor. Nerede ne alacaktık? Heh. Bot alacağız.
Dur şöyle şöyle giyinelim. Altımız pan, ondan bir şey olmaz. Bir kılıç alıp bir de kazma alıp gitmemiz lazım. Hah, bir de şöyle. Bir de blok alalım. Blok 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 lazım. Blok blok. Blok blok. Blok blok neredesin? otuz dört tane yeter. Havadan ilerleyeceğiz zaten. Maviler direkt baskın yapıp onları yumurtalarını kırmamız lazım. Kırmızılara patlamış yumurtaları. Ama maviler iyi mi? Oo, iyi onlar. İyi şeyleri var. Atladım. Kır yumurtayı. Yumurtayı patlat yeter. Patlat. Patlattım. Patlattım. Gelsin. Oo, birisini aldım. Git. Sen kime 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 kime? Kaçıyor. Hayır kaçma, dur dur. Hayır. Aldım. Bir kişi kaldı. Doğruya saklandı, onu öldürün. Öldü. Tamam. Maviler elendi. Yumurtalarını da patlattığımıza göre şimdi kendimize yol yapacağız. Sarılara gideceğiz. Sarı ada. Aynen bu sarı ada. Tamam. Yol yapmam lazım. İn. Bir şöyle. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Dakika arkadaşlar. Şöyle. Burada bir şey vardı, onu çekmem lazım. Çekelim. Tamam. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Bunu da koyalım. Bunu da. Bunu da. Bunu da. Bunu da. Da. Tamam bakayım. Sarıda kimse yok. Her, herhalde herkes gitmiş. Sarıyı bir kıra. Yumurtalarını korumuşlar mı ama? O bir soru işte. Evet, şu an yolumuzu yapıyoruz. Yaptık yolumuzu. Sayılır derken blok bitti. Aa, biz sarılı var. E, benim bloğum bitti. Hayır.
Neden yaptı bunu bu? Bu bana neden bunu yaptı? Ben de onu kırıp düşüreceğim. O istiyor çünkü. Onun canı istedi. Oyunun en heyecanlı yerinde düşürüyor ya. İnşallah ölürüz de iyi olur. Ne güzel iyi oynuyordum ya. Yaptığına bak. Ben de bundan sonra aynısını ona yaparım. Al bunları. Blok alacağım şimdi. Alalım bloğumuzu da kırk tane. Ben de onu düşüreceğim öyle. Canı istiyor çünkü. Öyle düşüreyim de ben, o da öyle görsün. Düşüreceğim ben onu. Ben çok sinirlendim ya. Bunu neden yapıyor ki? Ben onu anlayamadım. Ben ona ne yaptım? Ne yaptım ben ona? Sorulara bir baskı yapayım. Öldüreceğim ben bunu. Aşağı düşürüp öldürmeyi düşünüyorum. Gelsin. Kalsın. Öl. Aa! Kendim düştüm. Saldırmıyorlar. Ben sizlerim beyler, sıkıntı yok. Ben sizdenim zaten. Aa! Git git buradan, git git. Abi yok ya. Vurdum adama bin kere ama ya. Sarılar kaldı. Yumurtalarını kırdırtmıyorlar. Ne yapacağım ben ya? Al hemen şurada. Böyle, buradan da böyle yap. Artık bir şey yapacağım. Ben elmas açmayı düşünüyorum da. Şu elmas açmayı deneyeceğim ben. Böyle bir yol yapayım. Elmas alacağım ben. Böyle getireceğim elmas. altmış tane yeter. Gidip getireyim. Elmas bize. Ay, var, varmış o. Getirdiler mi ki? Herhalde getirmediler. Yalnız ben sıkıştım. Ne yapacağım? Ha tamam. Sıkışmamışım. Benim bir işim var. Hemen gittim.
Heh, tamam altın. Oh. Altın al. Elması da al. Beş tane. O zaten bize yetecek tam bir sayı. Geldim. Evet, şimdi geldik. Aa, sarıların da yumurtası patlamış. O zaman sadece adamları öldürmek kalıyor geriye. Aç. Tamam, elmasları açtım ben. Şimdi altınım çok. Hemen şöyle kendime bir altın zırh çekeyim. Şöyle bir tane altın kılıç yapacağım. İki tane altın. Altın bana da lazım ya. Ama ona veriyor. Bana da ver altın. Ben de eğilerek alırım. Ha tamam, altı oldu. O değil bu değil ha. İki altın. Hemen ortaya gidip toplarım ya. Gidelim ortaya. Heh tamam. Şimdi düşersem ya da beni öldürürlerse yani o kadar üzülürüm ki. Aa, yellow geldi. Tutun onu. Git buradan. Aa dur ne? Kazandık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.